Arkadaşlar, mobile oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Maç yapmıştım önceden, o 0-0 bitti. Şimdi yeni maça geçiyoruz. Görev tamamlamışım.
Someone's burden.
Bunu niye vermedi ama? Hem de maçımıza geçiyoruz. Maçta kadromu görürsünüz. Bu arada karşı takım iyiymiş. Evet. Bakalım yenileceğiz mi, yeneceğiz mi? Karşınızda benim takımım. Biraz kötü. Karşıdaki takımın genç o iyi oyuncular almış. Gelmiş. Maç başladı. Vini Junior. Vini Junior. Ederson. Ederson Bellingham. Bellingham geri oynamayı tercih etti. Mbappe döndü, vurdu, gol! Mbappe! Mbappe hemen döndü, vurdu ve golünü attı. Erken gol attık. Bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum bu arada. Aha, adam geliyor arkadaşlar. Abo, çok iyi oynuyor. Gol yemememiz lazım derken gol yedik. Olsun, atacağız. Kalede Casillas'ım var. Hemen attığımız gibi şimdi bunun cevabını vereceğiz arkadaşlar. Evet, bizim taç diye biliyorum ama. Ne? Ama bize şaka yapıyor arkadaşlar. Ah, kötü, güzel. Nasıl offside arkadaşlar? Nasıl yani? Neyse. 999 mu? Adamın adı 999.
Ah, kötü yaptı hareketi ama. Atağa geçtik gene. Nereye atıyor? Vinicius Junior! Bellingham'mış, pardon. Bellingham. Dönen topu mükemmel karşıladı. Bellingham. Dönen topu gole çevirdi Bellingham. Durum 2-1. Adamlar gene geliyor. Mbappe, Vini Junior hareketini yaptı. Geçti. Bellingham'a saldı. Bellingham Mbappe. Mbappe'ye gelmedi. Adam hata geliyor. De Bruyne. Evet, yarı bitti. Takımımdaki en iyi oyuncu De Bruyne. Şöyle göstereyim. 97 ve hala 99'luk. İkisi çok iyi. Mbappe falan değil. De Bruyne gelişine vurdu. Nasıl oldu oyun kastı ya? Oyun kastı göremedik ya. Oyun kastı göremedik. Sizce direğe mi çarptı yoksa kaleci mi kurtardı arkadaşlar? Geliyorlar. Arkadaşlar, sizce FC'ye Ricardo Quaresma gelmeli mi? Bence gelmeli abi. Çünkü Pele var falan var. Pele, Maradona falan var. Ama Quaresma yok. Neden? Ricardo Quaresma oyuna eklenmeli bence. Akrep animasyonuna girdi bu arada.
Camavinga, Kamao, Vini Junior, Vini 90+1. Hocam ya. Hocam ya. Olsun, 2-1 yendik. Mbappe ile Bellingham atmıştım. Güzel goller oldu. Bu video bu kadar da görüşürüz.